Evet, bugün <laughs> günlerden neydi? Neyse, günleri bırakalım. Bugün canımız kısır çekti. Ve kısır yapıyoruz. Aslında Hatay usulü yapacaktım. Çok acı olur Hatay usulü. Fakat eşimin rahatsızlığı nedeniyle ve benim yapmıyoruz. Tatlı biber salçası kullandım. Domates salçası ve bulgur. Bulguru ıslattım. 10 dakika bıraktım. İçine 2 kaşık dolusu, yemek kaşığı dolusu biber salçası koydum. Ve 2 yemek kaşığı da domates salçası. Şimdi tuz koymuyorum. Çünkü biber salçam tuzlu olduğu için. Eşim de bana yardım ediyor. İçine gelecek malzemeleri doğruyor. Yeşil soğan, maydanoz, nane. Naneyi bahçemden topladım. Onları doğruyor. Ben de bu cici kısırı yoğuruyorum. Ve biber salçası bana az geldi. 2 yemek kaşığı. Zaten göz kararı oluyor bu. Biz kırmızı severiz. Bir kaşık daha koyun yemek kaşığı biber salçası ve yoğuruyorum. Ama tuz koymuyorum dediğim gibi. Çünkü biber salçam tuzlu. Şimdi yoğuralım efendim. İyicene. Gerçi yumuşadı. 10 dakika suda biraz da elimize su alıyoruz böyle. Ve devam doğruyoruz. Doğruyor muyuz? <laughs> Yanlış söyledim. Yoğuruyoruz. <laughs> Gözlerim yandı soğandan. <laughs> Konuşamıyorum. Aman bu ne? Evet, oluyor. Oluyor efendim. Marullarımız da hazır, yıkandı. Göbek marul. Salatamız da hazır. Salatayı da hazırladım. Kırmızı lahanayla marulla salata. Bol sarımsaklı, yağlı yağ ve limon suyu. Hazır salatam.
Bir tadına bakayım. Daha yoğrulacak daha. Elimizi ıslattık. Ve yoğuralım efendim. Köfte yoğurur gibi yoğuralım. Tamam. Pestilini çıkarayım. <laughs> Biraz daha salça, biber salçası. Etti 4 yemek kaşığı. Dediğim gibi biz kırmızı seviyoruz. Açık renk oldu mu hiç sevmiyoruz. Değil mi Cemil?
Evet.
<laughs> Her tarafa dağıldı. Biraz daha su. Islatalım efendim, ıslatalım. Sıkalım efendim. Sıkalım, sıkalım. Cemil gel bana siyah ekşi koy hadi bakalım. Şimdi de üzerine siyah ekşi geliyor. Hakiki siyah ekşi, nar ekşisi el yapımı. Bu nar ekşisi el yapımı da canım. Köyden alıyoruz Türkiye'den. Yeter. Stop çünkü çok ekşi bu. Ve çok lezzetli. El yapımı nar ekşisi. Şimdi nar ekşisiyle yoğuralım. Birbirleriyle sevişsinler.
Bulgurla nar ekşisi. Ama yoruldum ha. Ne yorucu işmiş ya. Kim çıkarttı bu kız? <laughs> Güzel mi? Güzel rengi oldu değil mi Cemil?
Evet, ellerine sağlık. Çok nefis kokuyor.
Evet, daha dur daha. Daha malzemesi gelince daha da güzel olacak. Ekşisi biraz daha koy ekşi. Hadi bakalım. Biraz daha yeter. O iç. Şimdi çok ekşi olacak ama önemli değil, güzel olur değil mi? Götürürüz löpür löpür. <laughs> Oh, renge bak renge. Harika. Duvara vur geri yapışır duvara ha. Gel hadi bana malzemeleri koy. Dök içine. At malzemelerin hepsini. Evet. Yeşil soğan. Nane. Maydanoz. Ve biraz kuru soğan. Nedenine gelirseniz yeşil soğan çünkü çok çok gel az var. Onun için dedim kuru soğan bir tane küçük koyduk. Hadi gel bana şimdi zeytinyağı atacaksın. Şimdi de üzerine zeytinyağı gezdireceğiz. Koy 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 koy, dök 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 dök. Çünkü ayçiçek yağıyla karıştıracağım. Bu yağ, bu zeytinyağı çok ağır olduğu için o bir yağla da karıştıracağım. Şeyle, Sonnenblumenöl'le. Yeter. Bana ondan da dök. Şimdi hep beraber yağla beraber hepsi karışacak. Bundan da biraz dökebilirsin. Dök. Dök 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 dök. Yeter. Bakalım. Çünkü bizim zeytinyağı çok ağır. Her zaman karıştırmak daha iyi. Öyle değil mi Cemil? Allah'ım nasıl bu güzellik böyle?
Allah'ım iştah açıyor. Ellerim dert görmez. Herkese var, buyurun herkese, çok yaptım. Heh. Tadına bakacak mısın Cemil, tuzuna, ekşisine?
Ben alamıyorum bir tadı versen de.
Nasıl alamıyorsun ya?
Vallahi alamıyorum.
Dur çekil bakayım. Bismillah. Allah'ım ne kadar lezzetli oldu. Bana biraz tadına bak sen. Yine kaşıkla al. Diğer kaşık var orada. Bak ya eksik mi? Bir şey eksik mi?
Onu öyle koyalım.
Koy at üzerine istediğin. Ya.
Ne kadar?
Dök üzerine bakayım. Biraz daha yağ eşim istiyor. Zeytinyağı. Yeter galiba. Tuz atalım mı üzerine biraz? Ya senin damağına göre yapıyorum. Biraz daha hiç tuz atmadım.
Sağ ol aşkım.
Biraz da tuz atayım. Hı, küçük tuz. Damağa göre tuz.
Sonra yıkarım. Dolmuş ya.
Hangisi? Tamam, toplayacağız. Salata zaten olmuş o. Bunu çek, çalkala bunu yalnız. O temiz. Bu. Şimdi biraz karıştırayım, tuz attım. Yağ attık biraz daha. Ve tamamdır gazoz işi. Yeminle çok lezzetli oldu. <laughs> Yoruldum ama değdi. Heh. Çok yaptım ama olsun. Kızlar da gelecek. Sonra yerler. Çocuklar da gelecek. Hazır ve nazır. Oh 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 oh, kısırımız da oldu. Buyurun herkese. Buyurun gelin.
Evet arkadaşlar, kısırımızın son hali. Dur ışığı açayım da parlıyor. Bu son hali. Şimdi servis yapıp yiyeceğiz. Bu da salatası. Salata da oldu. Hadi hayırlısı, bakalım ne kadar yiyeceğiz. Bazen canımız çekiyor ama çok az yiyoruz.